Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Hidden Through Time oynayacağız. Hikaye modu. Ee, ana hikaye. Başlıyoruz. T-Rex saldırısı. Oyunu hiç bilmiyorum. Ee, bildiğim kadarıyla bunları burada bulmaya çalışacağız. Mesela, mesela, mesela bunu buldum. Bir tanesini buldum. Ee, diğerini bulacağız. Şunu da buldum. Tamam, bunu da buldum. Sırada bu var. Bu da burada. Bunu da buldum. Böyle değişik bir tane oyun. Dedim biraz şöyle bulmaca çözmeli oyunlar oynayalım. Evet, oyun gittikçe zorlaşıyor. Şu yok değilmiş. Göremiyorum. Aha, bir tanesini buldum. Bunların içini açabiliyormuşuz. Allah Allah. Şu olabilir mi? Değil. Ee, şu an ne arıyoruz? Bir tane balta arıyorum. Ee, aa, birisi ağacı öldürdü diyor. Ok arıyorum. Ağaca saplanmış. Şu mu? Yok. Çünkü birisi ağacı öldürdü diyor. Yani ağaca saplanmış oluyor. Buldum. Bununla odun kesmek oldukça zordu. Yani kesilmiş bir odun göremiyorum. Buna diyor tamam meyveyi aldım ama bıçağım nerede? Bilmiyorum nerede. Şöyle biraz daha yakınlaştırırsak. Bir de bu ne biçim bıçak yani. Buldum. Bıçağı da buldum. Sırada bir tek baltamız kaldı. Onu da buldum. Sonraki seviye diyorum. Benim için güzel bir oyun. Eğlenceli. Ben sevdim. Tabi birazcık da zor. Ee, bayağı bir uğraşacağım render'da. <laughs> Siz sıkılmayın diye. Şimdi. Buna ne diyor? Ee, o diğerlerini kıskanıyor. Neden silah getirdin? Bu barışçıl bir toplantı. Şu mu? Buldum. Bunu buldum. Neyse. Basit bir pişirme aleti. O meyveleri gerçekten çok sever. Yani meyvenin olduğu yerde salyangoz arayacağız. Çalıların arasına karışma konusunda harika. Demek ki çalıların arasında şey var. Kertenkele miydi, adını unuttum. Beni lütfen ezme. Küçücük bir şey var. O partide değil, bir şeyler planlıyor olabilir. Babam taş ustasıydı. Onun babası da taş ustasıydı. Hmm, bunların içini de açalım.
İlk başta şunu bulalım. Aa, birini buldum. Tamam. Şimdi şunu bulalım en iyisi. Çalıların arasına saklanıyordu diyor. Çalı. Çalı çırpıya bakacağız. Tamam. Şimdi bir de diğerlerine bakalım. Bu. Mm-mm. Şimdi ne arayacağım ben? Şunu bir arayacağım ilk önce. Bıçakla partiye gelen birisi. Ee, şöyle biraz daha yakınlaştırırsam. Buldum. Tamam, bunu da buldum. Basit bir pişirme aleti diyorsa. Aa, kuşu da buldum. Bulamıyorum. Bu kurt. Şunların şeyi. Bunların farklı renk olanı. Kurt nerede acaba? O şey de varmış, dinozor gibi bir şey. Aa, beni ezme dediğine göre aha onu da buldum. Tamam. Şu bir tane kurt var. Ben ilk başta anlamadım şu ilkinin kurt olduğunu ama kurtmuş. O diğerlerini kıskanıyorsa diğerlerini uzaktan kesebilir. Evet. <laughs> Tam düşündüğüm gibi yaptı. Tamam. Şimdi bir tane bıçak, bir tane de salyangoz kaldı. O meyveleri gerçekten çok seviyorum. Meyve olan yerlere bakacağız. Evet, salyangozu da buldum. Şurada hemen şu şeyin, şöyle mouse'la göstereyim. Şurada duruyor salyangoz. Şimdi bir tek bıçak kaldı. Diyor ki basit bir pişirme aleti. Demek ki pişirme malzemelerinin yanında bir yerde duruyor. Ama bunlar nerede pişiriyor? Burada desem. Meşaleyi yaktık. Yani şu an tıklıyorum her yere ama. Aa yok, şurada pişiriyorlar desem. Adamın elinde işte. Ateşi de yaktık. Şurada bir tane daha ateş vardı. Bulamıyorum, bulamıyorum. Yani siz belki görmüş olabilirsiniz ama ben şu an görmüyorum. Büyük bir ihtimal birçok kez geçtim üzerinden ama. Ay bulamadım. İpucu alabilir miyim? Alamıyorum. Buldum. Yes, bunu da buldum. Oraya küçücük konulur mu ya? O ne Allah aşkına ya? Vazgeçtim, oyun eğlenceli falan <laughs> değilmiş. Bulana kadar ne kadar uğraştım ya.
Şimdi kaya sergisindeyiz. Buraya kayaları sergilemeye geliyor insanlar. Aramızda bir hain var diyor. Kuş gibi bir şey. Sence bu kayaya benziyor mu? Bence benzemiyor. Bu bu. Yok. Bu. Ha, öyle olanlara tıklayacağız. Tamam. Bu. Bu ağzı turuncuyla kaplı birini arıyorum. Neyse, diğeri için ne diyor? Bu kayalar benim evim, dokunma onlara diyor. Pekala, sen hep böyle elmas gibi parlak mıydın? Bir muzdan daha fazla yiyeceğe ihtiyacım var. Evde antrenman yapmayı tercih ederim. Tavuk yolun karşısına geçebilir. Ben neden geçemiyorum? Yolun karşısı şurası galiba. Taş oyulduktan sonra ortaya güzel bir sanat eseri çıkacaktır. Yani bu bir taş o zaman. Yumurta ağaçtan uzağa düşmez. Yani ağaçlarda yumurta arayacağız. Yaz için güzel bir iglo. Şimdi daha da yakınlaştırdım. Yumurta olmadı. Ah, hiçbir şey bulamıyorum. Evde antrenman yapmayı diyor. O zaman evin içinde mi bu? Bir tanesini bulduk, tamam. Bir tanesini de buldum. Ev bu. Yani buralar. Aa, bir şey daha buldum. Şunu buldum. Başka ev arıyorum. Lan buralarda da olabilir. Aa, buldum. Tamam, şunlardan bir tanesi işte. Ama bunun kaybolmuşunu arayacağız işte. <laughs> Yoksa kolaydı tabii. Evleri buldum. Tamam. Bunu da bulduk. Şimdi yolun karşısı burada. Nerede yol vardı? Nereye geçeceksin? Onu anlamadım ben. Mamutların gezdiği yol olsa. Buldum. Buldum. Şurada yolun karşısına geçmek için bekliyormuş. Sonra bu var, bu var, bu var. Yaz için güzel bir iglo. Ay, böcek mi arayacağım? Nefret ediyorum böceklerden. Bir de muz. Daha fazla yiyeceğe ihtiyacım var diyor. Yumurta şurada işte ama almıyor onu.
Ağaçtan daha uzağa düşemez. Evet, tamam. Şimdi buldum yumurtayı da. Hala şunu bulamadım. Aramızda bir hain var. Peki o hain nerede? Evet, şeyi de buldum. Neyi buldum? Burada bir şey buldum. Bunu buldum galiba. Aynen, bunu buldum burada. Ee, bunu burada bulmuştum. Tamam. Muz da buradaydı. Tamam. Şimdi bir, iki, üç tane kaldı. Onlar nerede acaba? Yani taş oymacıları burada. Aa, taşları oyacağız. Buldum. Burada. Taşın içine oymamız gerekiyormuş. Bunlar da oyuluyor. Allah, bunu da öyle mi bulacağız acaba? Ya bu nerede? Aramızda hain var. Nerede o hain? Allah aşkına. Buldum. Burada. Nereye girmiş ya? Oraya girilir mi Allah aşkına? Diğerlerin saçı sakalı da kapatmış onu. Ay, ama sallaya sallaya bulunuyor. Şimdi bir tek bu kaldı. Yaz için güzel bir iglo. İyi hoş diyorsun da ben onu nereden bulayım ya? Buldum. Neredeymiş? Şuradaymış. Nerenin içine girmiş ya? Allah seni kahretmesin inşallah ya. Oraya girilir mi ya? Yarım saattir arıyorum ya. Oy. Bir videonun sonuna gidelim isterseniz. Ben bayağı yoruldum. Ve büyük ihtimalle <laughs> bu oyunun son videosuydu bu. İleride daha ne kadar karışıyor bu var ya. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.